Bugün yirmi üç Kasım iki bin yirmi dört Cumartesi, saat dört civarı, Türkiye saatiyle akşam saat on. Sıcaklık yirmi sekiz derece civarı. Burası Kasım ayında olmamıza rağmen burası yaz mevsimini yaşıyor. Burası Başkanlık Sarayı Şili'nin, Santiago'da. Ee, hemen Başkanlık Sarayı'nın yanında Salvador Allende'nin bir heykeli var. Salvador Allende bizim meslektaşımız, doktor. bin dokuz yüz sekiz doğumlu. Ee, otuz bir yaşındayken bin dokuz yüz otuz dokuzda Sağlık Bakanı oldu Allende. Ee, Marksistti, sosyalistti. Girdiği bir seçimde sadece altmış bin oy aldı ilk seçimde. Bir sonraki seçimdeki yetmiş üç yılında yapılan seçimler, o seçimlerde, e, komünistler, sosyalistler ve onlara destek veren liberaller ile Hristiyan demokratlar birlikte Unidad Popular adıyla, Halk Birliği adıyla seçimlere girdiler. Ve oyların yüzde altmışını salt çoğunluğu alıp başkan seçildi Salvador Allende. Allende başkan seçildikten sonra özellikle yoksul kesimler için politikalar uyguladı. Hatta kendisine fakir babası deniyordu Şili'de. İlk yaptığı işlerden birisi yoksulların ücretlerini üçte iki oranında arttırmak. on beş yaşından küçüklere, e, gebelere her gün yarım litre bedava süt dağıtmak oldu. Ve devlet memurlarının maaşını da bir üst sınırla sınırladı. Ondan sonraki asıl devrilmesine yol açan olay, e, Şili'deki bu çok miktarda bulunan bakır madenlerini devletleştirme kararı alması. Oradan sesim duyulmaz. Madenlerin devletleştirilmesine karar verdi. Bu madenler, madenlerin çoğu Amerikalı, Amerika Birleşik Devletleri şirketiydi. Ve, e, bunun üzerine C I A bir darbe planladı. Augusto Pinochet, Pinochet, e, Salvador Allende'den sekiz yaş küçük. Onun genelkurmay başkanı. on bir Eylül bin dokuz yüz yetmiş üç günü bir darbe girişiminde bulundu. Bu sarayın önüne geldi askerlerle birlikte. Allende buradaydı. Ee, teslim olma kararı aldı.
Allende teslim olmayacağını söyledi. Ve Fidel Castro'nun kendisine hediye etmiş olduğu bir tüfekle, A K kırk yedi mi neydi? Acaba bilir belki bilmiyorum. Bir tüfekle kendisini öldürdü, intihar etti. Ee, internette, Wikipedia'da falan şu kapının önünde Allende'nin fotoğrafları var.
We're stopping quick bonfire on the side. We're gonna be moving to another place we can have
Başkanlık Sarayı'nın önünde. Pinochet iktidara geldikten sonra
over here
Pinochet anayasayı yürürlükten kaldırdı. Bütün partileri kapattı.
the statues
Ee, Amerika Birleşik Devletleri'nin zaten desteği vardı darbeye.
talking about this man, Salvador
Pinochet döneminde de büyük atılımlar yaptı.
important name
Pinochet döneminde ülkenin milli geliri hızla yükseldi.
was
Bakır şirketlerinin devletleştirilmesi uygulamasına son verildi. Yine Amerikalılar tarafından işletilmeye devam etti.
Doctor Salvador This place is a physical
Ee, Şili'nin milli geliri çok fazla arttı Pinochet döneminde.
Also notice that behind the same statues of Allende, the building of the Ministry of Justice.
Pinochet bin dokuz yüz on yedi yıl yönetti. Yani bin dokuz yüz seksen dokuz doksana kadar ülkeyi yönetti. Ondan sonra bir e, referandum düzenlendi.
Some extra time, you guys
Pinochet'in ömür boyu başkan olarak kalması için referandum yapıldı.
so
Şili halkı yüzde elli altı ile red, hayır cevabı verdi.
follow me and a good spot.
Ve ondan sonra partiler açıldı. bin dokuz yüz seksen yedide partilerin açılmasına izin verdi Pinochet. Partiler açıldıktan sonra e, Pinochet iktidarı devretmek zorunda kaldı. Pinochet döneminde binden fazla insan kaybolmuştu Şili'de. E, yüz otuz bin insan tutuklandı. üç bin civarında insan öldü. İşkencelerde ya da işte polis ateşinde falan. Pinochet bu dönemin hesabını vermedi. Ee, İngiltere'de bulunduğu bir sırada, zannediyorum o da doksan üç falandır. İngiltere'deyken İspanya bir suç duyurusunda bulundu. İspanyol vatandaşlarının öldürülmesindeki payı nedeniyle Pinochet'in Londra'da tutuklanması ve İspanya'ya iadesini istedi. İngiliz polisi Pinochet'i tutukladı. Pinochet e, on altı ay kadar Londra'da ev hapsinde kaldı. Pinochet doksan bir yaşında öldü. E, bin dokuz yüz on yedi doğumlu muydu? Öyle bir şey. İşte doksan bir eklerseniz. Öldüğünde vasiyeti yakılmaktı. Pinochet yakıldı. Devlet töreni yapılması talep edildi ailesi tarafından. Parlamento bunu onayladı, e, oyladı ve reddetti. Devlet töreni yapılmadı kendisine. E, külleri ailesine teslim edildi ve silahlı kuvvetlerin hiçbir noktasına küllerinin sokulmaması için de karar alındı.
Böylece de yaptıklarının hesabını veremeden gitti. Salvador Allende bizim aynı zamanda meslektaşımız dediğim gibi doktordur kendisi. Ee, yoksul halka yönelik politikalar uyguladı ama e, bin dokuz yüz yetmiş üçte üç yıl kadar kalabildi iktidarda. Bakır şirketlerinin devletleştirilmesi kararını aldıktan sonra da artık Amerika tarafından düzenlenen bir darbeyle ortadan kaldırıldı. Allende'nin hikayesi bu. Burada bu heykel Pinochet döneminde tabii yoktu burada. Pinochet iktidardan düştükten sonra buraya Allende'nin heykeli kondu. Ha, Allende ile ilgili bir de şunu söyleyeyim. Türkiye'de de Allende'nin heykeli vardır. Bir tane, iki tane var. Birisi Ataşehir'de. Ben grubun fotoğrafını gönderdim. Ne olduğunu yazmadım. Burada anlattıktan sonra söyleyeceğim diye. Ataşehir'de Mustafa Kemal ile Allende'yi ayakta e, gösteren bir heykel var. Bir de Ankara'da var. Ankara'dakinin de fotoğrafını gruba attım ben. Allende'nin Türkiye'de iki tane de heykeli var. E, Atatürk'le birlikte işte ülkelerinin bağımsızlığı için çalışan liderler arasında gösterilir. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Yani Şili halkı e, ona minnettar mı?
Kesinlikle. Pinochet'den nefret ediyorlar. Pinochet dönemi çünkü diktatörlük dönemiydi ve e, söylediğim gibi yüz otuz bin insan tutuklandı. üç bin civarında insan da öldü. Öldü derken yani öldürüldü.
Bir de kayıp var.
Bin civarında da kayıp var, ne olduğu bilinmeyen, mezarı olmayan insan.
Şimdi bize
Bunların hepsinin suçlusu Pinochet.
bize çok benziyor.